Tekrardan merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün 30 Ağustos Zafer Bayramı. Öncelikle hepimizin Zafer Bayramı kutlu olsun.
Evet.
Bugün Semih çalışmadığı için tabii ki biz günü değerlendirmek istedik. Şimdi plaja gidiyoruz. Konyaaltı sahiline gideceğiz yani. Havlularımızı aldık, eşyalarımızı aldık. Gidiyoruz. Gün içinde bugün neler yapacağız bakalım. Sizi bugünümüze ortak etmek istedik açıkçası. Bir vlog paylaşmış olmak istedik sizinle. Gidince denizi çekeriz, sahili çekeriz sizler için. Eve geldiğimizde de bakalım neler yapacağız. Çay kahve birlikte.
Yani biz de bilmiyoruz ne yapacağımızı da.
Aynen artık birlikte takılırız yani.
Paylaşırız.
Böyle bir gün olacak inşallah. O zaman ilerleyen dakikalarda ara ara sizinle görüşürüz.
Evet.
Haydi bay bay.
Haydi.
Şimdi Başkent Simit Fırını'ndan birer tane simit alacak Semih'cimize. Acıkırsak atıştırırız. Buranın simidi çok güzel arkadaşlar. Buralara gelirseniz mutlaka deneyin yani. Şimdi simitlerimizi aldık. Plaja doğru gidiyoruz.
Evet. Bayağı canım çekti bugün.
Evet arkadaşlar, buranın simidi gerçekten tam bir taş fırın simidi.
Simit alalım dedik.
Zaten yani sabah evet Semih 3 tane yiyor.
Ben geldiğimde 3 tane yiyorum ya.
Ben de 2 tane falan yiyorum. Bir tık gerçi gramajı küçük de.
Evet. Boyutu biraz küçük.
Yani gerçekten çok favorimiz burayı, şiddetle tavsiye ediyoruz. Bu arada arkadaşlar hava gerçekten Ağustos ayı olmasına rağmen bir de Ağustos sonundayız artık, böyle en sıcak zamanları oluyor değil mi aşkım normalde?
Evet.
Şu an ama 30 derece falan, hadi hissedilen 33 filandır yani.
Rüzgarlı.
Rüzgarlı ve şu an yolda gayet normal bir şekilde yürüyebiliyoruz. Yoksa mümkün değil yani, yürüyemiyorsunuz.
Temmuz ayında nefes alamıyorsunuz zaten.
Temmuz ayı burada gerçekten bilmiyorum bu seneye mi özel ama aşırı sıcaktı arkadaşlar. Hani hiç evden çıkamadık neredeyse yani o kadar sıcaktı. O yüzden şu anda mutluyuz. Şimdi karşımızda deniz görünüyor. Sokağın sonu denize çıkınca çok güzel olmuyor mu aşkım?
Harika. Bak şu taraflar müsait.
Müsait mi?
Ben daha fazla kalabalık olur diye düşünüyorum.
Şimdi yer bakıyoruz da kendimize. Belki çok öğlen diye mi acaba aşkım daha gelmediler?
Burası baksana bak, ben ilk kez bu kadar müsait olduğunu gördüm.
Evet, bu kadar müsait olmuyordu normalde.
Tek tük şemsiyeler var.
Gösterelim.
Bence çok boş.
Ya önceki geldiğimiz zamanlara göre gayet boş.
Garip bir şekilde. Sezon bitiyor mu ben anlamadım ya. Biraz üzüldüm.
Vallahi. <laughs>
Normalde Eylül'de de devam eder burada sezon.
Belki turistler gitmiştir. Güzel bir yere eşyalarımızı koyarız. Gerçekten bugün güzel ya, müsait yani. Şaşırtıcı.
Burası iyi mi?
Bence iyi aşkım. Etrafımız da müsait.
Avlular sende herhalde.
Vereyim sana havluları. İçinde içecekler de var. Birazdan size denize de gösteririm arkadaşlar.
Rüzgara bakın. Rüzgarı buradan
Rüzgar var ya, evet. Bugün şemsiye almadık. Hava çok sıcak değil diye. Umarım haşlanmayız. Koruyucularımızı süreriz şimdi.
İçer misin şimdi?
Su içeceğim aşkım. Teşekkür ederim.
Böyle bir lezzet yok. Enfes.
Afiyet olsun aşkım. Isınmış mı?
Yani kısmen ama çok güzel ya.
Bakın arkadaşlar.
Latte.
Eğer şekersiz içecekleri seviyorsanız ve kahveleri, bunda şeker ve tatlandırıcı yok.
Şekersiz.
Biz bunu keşfettik. Çünkü bizim dışarıda içebileceğimiz içecekler çok sınırlı. Her şeyin içinde şeker ya da asitli, gazlı olduğu için.
Ya her şey acayip şekerli hakikaten. Maalesef.
O yüzden biz bunları çok sevdik yani. Bakabilirsiniz. Tam bir terapi arkadaşlar. Tam. Geliyorum burada böyle meditasyon yapıyorum.
Evet, şimdi kalktık plajdan. Eve gidiyoruz. Gitmeden bir markete uğrarız.
Aynen.
Alınacak birkaç bir şey var. Öyle. Belediye gibi belediye. Gurur duyuyoruz Konyaaltı Belediyesi'yle.
Şimdi marketten alacaklarımızı aldık.
Ben ve karpuzum.
<laughs> Eve gireceğiz birazdan arkadaşlar.
Bizimki orada.
Karpuz da görmüşken alalım dedik. BİM'den aldık karpuzu. Genelde BİM'den çekirdeksiz karpuzlar alıyoruz ve güzel çıkıyor. Şimdi çekirdekli aldık bu sefer. Zeyna!
Yavrum.
Ne yapıyorsun aşkım? Sıcaktan hayvanlar da kendinden geçiyor.
Bayıldı.
<laughs> Genelde içeri girip yatıyor. Apartmanın içi serin çünkü. Ay, şimdi eve giriyoruz.
Ay şimdi eve girdik arkadaşlar. Acilen hemen bir duş almamız gerek. Yorulduk. Oh arkadaşlar biz duşlarımızı aldık. Şimdi kendimize geldik yani ancak. Havluları falan bir yıkadık. Mayolarımızı yıkadık. Onları astık. Şimdi birazcık dinlendik. Bu arada bir yemek hazırlığına girişeceğiz. Saat bu arada 5 falan oldu sanırım. Bir simit falan yemiştik işte sahilde. Artık acıktık yani ufaktan. Bugün de noodle yapacağız. O yüzden tavuk aldık marketten. Böyle tavuklu sebzeli bir noodle yapıyoruz. Çok güzel oluyor yani. Gösteririm size de yaparken. Bayağı lezzetli oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Eğer hiç noodle denemediyseniz kesinlikle denemenizi öneririm yani. Onun hazırlıklarına girişeceğiz şimdi. Semih zaten başladı arkada. Gideyim bakayım ne yapıyor. Semih'cim kolay gelsin.
Sağ ol canım.
Ne yapıyorsun?
İşimizin başındayız.
<laughs> Şimdi bu tavuğu dilimleyeceğiz. Jülyen. Biberimiz var, havucumuz var. Bunları katacağız. Çok güzel oluyor. Bir yandan noodle'ı koyayım aşkım ben o zaman haşlansın.
Evet, aynen.
Tamamdır.
Ben de bunları doğrayayım.
Sonra ziyafet mi?
Evet. Bir tane daha mı doğrasak ya?
Biber mi?
Fazla mı gelir? Yok.
Bir kapyayı doğru istersen aşkım, ondan sonra bakalım.
Yok yok, bunu da doğrayalım bence. Tat verir.
Tamam peki. Tamamdır. Bu arada noodle alacaksanız arkadaşlar şundan alabilirsiniz. Biz bunu Metro Market'ten alıyoruz. Hazır noodle'lardan biz hiç yapmıyoruz bu arada. Direkt bu şekilde yapıyoruz. Sosunu falan her şeyini kendimiz hazırlıyoruz. Bence daha lezzetli oluyor. Değil mi aşkım?
Malzemeleri söyle istersen.
Malzemelerimiz, yani aslında bu birazcık isteğe göre de değişir. Biz hem sebzeli hem tavuklu gibi yapıyoruz. O yüzden kapya biber koyuyoruz. Yeşil tatlı biber koyuyoruz. Havuç koyuyoruz. Bir de tavuk koyuyoruz. Bunları o zaten sabit aşkım yani noodle'da.
Bir de soya sosu.
Ben önce işte tavuğu ve biberleri soteliyorum tavada. Noodle'ı ayrı bir yerde haşlıyorum. Ondan sonra soteledikten sonra en son soya sosunu döküyorum. Noodle'la buluşturuyoruz. Tarif bu şekilde yani hem pratik aslında ama hem de çok lezzetli. Bayılarak yiyoruz. Çalışmalar devam ediyor.
İnce ince.
İnce işçilik var burada. Semih şimdi böyle güzelce doğradı bütün malzemeleri. Burada soya sosumuz var. Şimdi ben burada onların hepsini soteleyeceğim. Burada noodle'ımız haşlanıyor. Yavaş yavaş yapımına başlıyoruz artık.
Ne güzel akşam güneşi vuruyor, bakar mısınız eve? Bu fıstığa vuruyor akşam güneşi. Güzele miydi? Kimeydi? Ay canım benim ya. Sürekli yeni yaprak çıkartıyor. Bakar mısınız? Çok tatlı. Ve soframız hazır. İnanılmaz iştah açıcı görünüyor noodle'larımız.
Çok sabırsızım şu anda.
Hadi aşkım gel otur.
Bir an evvel oturalım.
<laughs> Hadi afiyet olsun.
Hadi bakalım.
Tadım. <laughs> Çok mu güzel aşkım?
Ya normal makarna yemeyeceksiniz arkadaşlar. Cidden bak bana güvenin bu konuda.
Semih'in favorisi. Benim yaptığım yemeklerden en sevdiği olabilir.
Ama hazır paket olanları kastetmiyoruz. Yani tamamıyla malzemelerini kendimizin yaptığı.
Evet, bu şekilde. Bakar mısınız güzelliğe?
Enfes.
Afiyet olsun. Hadi biz gömülelim arkadaşlar. <laughs> Kendim yaptım diye demiyorum ama çok lezzetli. Noodle'ları yedik. Tabii ki oturmuyoruz arkadaşlar. Ne yapıyoruz? İniyoruz, bisiklet sürüyoruz. Şimdi aşağı doğru geçiyoruz arkadaşlar. Bisikletleri alacağız. Sahile doğru gideceğiz. Sizi de götürüyorum. Hadi bakalım gidelim. Heyna, el salla aşkım. Kilitleri açıyoruz. Gidiyoruz. Biraz hareket. Gidiyoruz. Selam bebekler.
Yok.
Bisikletleri park ettik şimdi. Biraz soluklanıyoruz arkadaşlar. Hala denize giriyorlar bu arada orada. Çok güzel rüzgar esiyor arkadaşlar. Şimdi böyle oturacağız. Aşkım düşmem değil mi? Oturdum. <laughs> Oh ya, nasıl rüzgar.
Bayağı esiyor şu an.
<laughs> Çok güzel. Burada biraz oturalım aşkımla.
Mis gibi.
Oh, dinlenelim.
Bayağıdır böyle bir hava yoktu.
Evet ya, ne kadar güzel. Eylül gelirken artık çok güzel oluyor havalar.
Ya,
Tam bisiklet sürmelik akşamları, oturmalık aşkım. Piknik de yaparız yakında biz seninle.
yaparız yani.
Akşamları. Arkadaşlar lütfen üzerime bir nazar duası, bir şey atın ya, gözünüzü seveyim. Geçen haftadan beri başıma gelmeyen kalmadı ya. Yani az önce bisikleti geçirmeye çalışırken kenarındaki şeyi kırdım ya, zincirin üstündeki.
Koruma şeyi.
Koruma şeyini kırdım. Dün bardak kırıldı evde. Geçen hafta bacağıma çay döktüm falan. Böyle şeyler oluyor yani. Instagram hesabım çalındı bu arada. Siz onu da bilmiyorsunuz yani. Onu almakla uğraşıyorum şu anda. Ne oluyor ben anlamadım ya. Başka hatırlamadığım bir şey var mı aşkım?
<laughs> Vallahi şu anlık bunlar var.
Olabilir yani, şu an aklıma gelenler bunlar gerçekten.
İnanılmaz şeyler ya.
Ya inanamıyorum ya. Aşağı bir yorumlara bir nazar duası bırakın. <laughs> Yeter artık, canıma tak etti yani. Semih bize birer soda alacak şimdi. Ben onu bekliyorum kenarda. Moralim bozuldu yani bir tık. Ne oluyor yani, böyle sürekli bir şey kırılıyor. Neyse, cana gelmesin de. Boğaçay sahilinde oturacağız. Boğaçay sahiline geldik şimdi arkadaşlar. Oturacağız biraz böyle. Bu arada bisikletimi göstereyim size ya. Tam şurasında işte korumalığı vardı zincirin üstünde.
Şu kısım.
Zaten şurada <laughs> parçaları kaldı.
Şurada.
Ya muhtemelen sıcaktan da herhalde iyice artık kötü olmuş.
Tabii tabii.
Yani çıt diye kırıldı yani. Bu kadar kolay kırılmasını da beklemiyordum.
Çıkaracağız artık o kalan parçaları.
Biraz üzücü oldu. Burada da vidalarından çıkartacağız. Senin böyle daha güzel oldu diyor ama
Evet evet. Zaten renk tonu farklıydı bak.
o fark biraz farklı bir yeşildi.
Seninki farklı, o farklıydı.
Evet ama yine de ben biraz üzüldüm.
Boş ver, canını sıkmaya değmez.
Evet aşkım, ne yapalım? Aşkım. <laughs>
Açamadın mı?
Bugünü de böyle bitirdik arkadaşlar. Artık akşam olmaya başladı yavaş yavaş.
Evet.
Biz de videomuzun sonuna gelelim. Umarız bizim keyif aldığımız kadar siz de izlerken keyif almışsınızdır. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim.
Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Videolarımızı beğenin, abone olun. Başka?
Bu kadar.
Yorum da yapın.
<laughs> Yorum da yapın, evet.
<laughs> Yorum da yapın.
<laughs> Öpüyoruz o zaman. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.